Hoş geldiniz değerli dinleyicilerimiz. Bugün liderliğin katmanlarını konuşacağız. Başarılı bir liderin arkasındaki görünmeyen gücü, yani duygusal zekayı. Konuğumuz Yaşar Bey bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederim.
Her liderin farklı bir tarzı var. Kimi lider soğukkanlı ve analitik, kimi sezgisel, karizmatik ve cesur. Peki, tüm bu farklılıkların ötesinde onları birleştiren şey nedir sizce?
Aslında liderlik bir biçim değil, bir bilinç düzeyidir. Bir liderin tarzı, yaşadığı dönemin ruhuyla, karşısındaki insanların ihtiyaçlarıyla şekillenir. Kriz dönemlerinde otorite gerekebilir. Belirsizlik anlarında empati ve müzakere becerisi. Ama tüm etkin liderlerde değişmeyen tek bir özellik vardır: Duygusal zeka.
Yani bilgi ve yetenek önemli ama yeterli değil, öyle mi?
Kesinlikle. Bir lider en iyi üniversitelerde okumuş, keskin bir zekaya sahip olabilir. Ama eğer duygularını tanımıyor, insan ilişkilerini yönetemiyor, empati kuramıyorsa o kişi yalnızca yönetici olur, lider değil.
O zaman önce temelden gidelim. Duygusal zeka derken neyi kastediyoruz?
Duygusal zeka, kişinin kendi duygularını fark etmesi, yönetebilmesi ve başkalarının duygularını anlayarak ilişkileri yönlendirebilme kapasitesidir. Yani insanın hem iç dünyasıyla hem de çevresiyle kurduğu duygusal bağın farkında olması. Bir başka deyişle, akıl pusula gibidir ama duygusal zeka o pusulayı doğru yönlendiren manyetik alandır.
Güzel benzetme. Peki iş dünyasında bunun somut karşılığı nedir?
Goleman'ın iki yüzden fazla küresel şirkette yaptığı araştırmalar, liderlik başarısının yaklaşık yüzde doksanının duygusal zekadan kaynaklandığını gösteriyor. Yani liderliği sadece bilgiyle ölçemeyiz. Asıl belirleyici, insanlarla nasıl ilişki kurduğu, baskı altında nasıl davrandığı ve ekibini nasıl motive ettiği.
Peki bu kavramın bileşenleri neler?
Duygusal zeka, beş ana temelden oluşur. Özbilinç, kendini ayarlama, motivasyon, empati ve sosyal beceri.
Bu beş unsur bir liderin karakterini inşa eden sütunlar gibidir. Eksik olduğunda liderlik sarsılır.
Öz bilinçle başlayalım o halde.
Özbilinç, insanın kendini tanımasıdır. Ne hissettiğini, neden öyle hissettiğini, güçlü ve zayıf yönlerini bilmesidir. Bu farkındalık olmadan bir liderin istikrarlı kararlar alması imkansızdır. Çünkü farkında olmadığın bir duyguyu yönetemezsin. Örneğin, stres altında öfkeye kapıldığını bilen bir lider, o anda geri çekilip düşünmeyi seçer. Bu basit farkındalık, ekip kültüründe büyük fark yaratır. Özbilinçli liderler hatalarını gizlemez, öğrenme fırsatı olarak görür. Bu da güven doğurur.
Yani öz bilinç liderin karakter pusulası gibi.
Aynen öyle. Kendini tanımayan kişi başkasını da tanıyamaz. Bir lider önce kendi içindeki sesleri susturmayı öğrenmeli ki başkalarının sesini duyabilsin.
İkinci bileşen kendini ayarlama.
Evet, bu duygularımızı bastırmak değil, yönlendirmektir. Bir liderin öfkesine, korkusuna veya heyecanına teslim olmadan karar verebilme yeteneğidir. Bazen bir toplantıda herkes gerilir, sesler yükselir. İşte o anda liderin sakinliği odaya güven duygusu verir. Kendini ayarlayabilen liderler dürtüsel tepkilerden kaçınır, duygularını kontrol eder ve krizleri fırsata dönüştürür. Bu, bir şirket kültürünü dönüştürebilecek kadar güçlü bir beceridir.
Üçüncü başlık motivasyon ama burada kastedilen sadece maaş veya statü değil sanırım.
Kesinlikle. Gerçek liderleri motive eden şey dışsal ödüller değil, içsel bir tutku, başarının kendisidir. Motivasyonu yüksek bir lider, zorluklar karşısında pes etmez, hatta onlardan enerji alır. Bir yatırım yöneticisini düşünün, üç çeyrek üst üste zarar açıklıyor ama bunu kişisel başarısızlık olarak görmüyor, öğrenme fırsatı olarak görüyor. İşte bu duygusal olgunluktur. Bu tür liderler kendi motivasyonlarını ekibe bulaştırır. Başarının bulaşıcı bir duygu olduğunu unutmamak gerekir.
Empatiyi hep başkalarını anlamak olarak duyuyoruz ama sizce liderlikteki karşılığı nedir?
Empati, sadece birinin ne hissettiğini bilmek değil, o duyguyu davranışa dönüştürmektir. Bir birleşme sürecinde çalışanların endişesini sezmek, onları yerine konuşmak değil, onları duymak ve süreçte adil olmaktır. Bir lider, ben sizi anlıyorum dediği değil, ben sizi duydum ve bu kararı alırken bunu dikkate aldım dediğinde empati gerçek olur. Empati, ekiplerin birbirine güvenmesini sağlar. Kültürel çeşitliliğin olduğu küresel ortamlarda ise Empati, liderin evrensel dili haline gelir.
Ve son olarak sosyal beceri. Liderlikte bu neden bu kadar önemli?
Çünkü liderlik temelde ilişkidir. Sosyal beceri bu ilişkileri yönetme anahtarıdır. Bir lider insanları ortak bir hedefe yönlendirir. Bu emir vererek değil, ikna ederek olur. Sosyal becerisi güçlü liderler krizlerde köprü kurar, farklı görüşleri buluşturur. Bir şirkette herkesin fikir ayrılığı yaşadığı bir toplantıyı düşünün. İşte orada sözünü doğru zamanda söyleyen, gerginliği yumuşatan, insanlara güven veren kişi sosyal becerinin lideridir. Bu beceri olmadan hiçbir vizyon hayata geçmez.
Peki bu beceriler iş sonuçlarını gerçekten etkiliyor mu? Yani sayılarla ölçülebilir bir fark yaratıyor mu?
Kesinlikle evet. Harvard ve McClellan araştırmaları çok net. Duygusal zekası güçlü liderlerin yönettiği bölümler, hedeflerini ortalama yüzde yirmi oranında aşarken, düşük duygusal zekaya sahip liderlerin birimleri aynı oranda geride kalıyor. Yani duygusal zeka sadece iyi bir insan olma meselesi değil, doğrudan performans faktörü. Karlılıktan çalışan bağlılığına, inovasyondan kriz yönetimine kadar her şeyi etkiliyor. Ve en önemlisi, bu fark ölçülebilir.
Birçok insan duygusal zeka doğuştan gelir, değişmez diyor. Sizce bu doğru mu?
Hayır, doğru değil. Duygusal zeka öğrenilebilir, geliştirilebilir. Ama klasik eğitimle değil, deneyimle, farkındalıkla ve kararlılıkla. Çünkü duygusal zeka beynin limbik sisteminde gelişir. Bu bölge tekrarla, geri bildirimle, içsel motivasyonla değişir. Bir yönetici empatisi zayıfsa ona kitap okutmak yeterli olmaz. Dinlemeyi, sabretmeyi, sessizliği denemesi gerekir. Gerçek dönüşüm davranışta olur, kelimede değil. Tıpkı kas makmak gibi. Tekrar, zaman ve sabır ister.
Peki liderler bu beceriyi nasıl geliştirebilir?
Üç temel adım var. Fark et, yavaşla, dönüştür. Birincisi farkındalık. Bir duyguyu hissettiğinde hemen tepki verme. Onu fark et. O anki beden sinyallerini, düşüncelerini, kelimelerini gözlemle. İkincisi yavaşlamak. Duygusal zeka aceleyle çalışmaz.
Bir nefeslik duraklama, bir gün sürecek pişmanlığı önleyebilir. Üçüncüsü, dönüşüm. Her negatif duygunun içinde bir fırsat vardır. Öfke, adaletsizliği görmeni sağlar. Korku, hazırlık yapmanı hatırlatır. Duygusal zeka, duyguların efendisi olmaktır, kölesi değil.
Peki duygusal zekayı tek cümleyle nasıl tanımlarsınız?
Duygusal zeka, kendini tanı, başkasını anla ve dünyayı birlikte dönüştür becerisidir. Bir liderin zekası yönü gösterir ama duygusal zeka yolu açar. Birincisi analiz eder, ikincisi bağ kurar. Ve unutmayalım, bağ kurmayan hiçbir analiz insanı harekete geçirmez. Bu yüzden duygusal zeka lüks değil, liderliğin özüdür.
Teşekkür ederiz Yaşar Bey.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.